Arkadaşlar içeride müzik müzik dinletiyorum.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Başka bir yere gideceğiz. Fakat bir önceki videoda biliyorsunuz bayağı bir iki yüz yetmiş merdiven çıktık ve o iki yüz yetmiş merdiveni indik. Ee, bu sabah kalktım, şu e, bu baldırlarım, şuralarım çok ağrıyor. Ben bunu hiç hesap etmemiştim. Ee, fakat bugün başka bir yeri gezeceğiz ve size göstereceğim. Ee, gene bu tuk-tukla gideceğiz. Bir on dört on beş kilometre yol mesafe var tuk-tukla. Orada gezeceğiz fakat bayağı bir ayaklarım ağrıyor yani. Fakat bir de bugün son günüm olduğu için burada gitmem lazım. Şimdi her şeyi hazırladık ve şimdi yola çıkıyoruz. Hostelimizin önündeyiz. Tuk-tuk'u bulalım tabii. Nereden kalktığını bilmiyorum. Önce onu bulalım. Sonra gidelim.
Chicago.
Şimdi tuk-tuk'umuza bindik. Şimdi tuk-tuk'tayız, gidiyoruz. Bu abimiz biraz hızlı sürüyor. Arkadaşlar içeride müzik müzik dinletiyorum. Dostlarım geldik. Ee, birazdan çok güzel bir yere gideceğiz. Fakat önce bir yemek yiyelim. Hiçbir şey yemedik çünkü. seven Eleven'a geldik. Ah, bir şeyler yiyeceğiz. Yedikten sonra e, o güzel yere gideceğiz. Bakalım ne kadar güzelmiş. Ben de ilk defa gidiyorum. Ne aldık seven Eleven'dan? Aynısı gibi iki tane tavuk hamburger aldık. İki tane de yumurta aldık. Çiçek aldık. Bunları ben bir güzel yiyeyim. Sonra yola çıkalım.
Gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha Gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha Gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha Gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha Gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha. Gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha Gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi Gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha Gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha Gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate bodhi soha gate bodhi soha gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate bodhi soha gate bodhi soha gate bodhi soha Gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha. Gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate bodhi soha gate bodhi soha gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate bodhi soha gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate gate para gate para sam gate bodhi soha gate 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 Parasam Gate Bodhi Swaha Gate Gate Para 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 Gate Parasam Gate Bodhi Swaha.
Şimdi içeri giriyoruz arkadaşlar. Çok güzel, görkemli bir yer. Manzara, her şey bizi bekliyor. Videoyu geçmeden önce abone olursanız sevinirim. Hadi iyi seyirler. Hadi gidelim bakalım. Hemen girişte bizi her zamanki gibi maymunlar karşılıyor. Pis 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 pis. Al. Buraya ben de ilk defa geliyorum. Muhteşem bir yer. Bakın buradan böyle uzun e, basamaklar var. Manzaralı tabii. Bunun e, sonu nereye gidiyor ben de bilmiyorum. Veya ne kadar uzun onu da bilmiyorum. Gidip göreceğiz. <laughs> Bakın maymunlara. Hey! Dostlarım! Dostlarım! Pis, pis. Dostlarım! Kavga etmeyin. Kav ah. Güzel mi? Beğendin mi? Ha, beğendin, geliyor. Al. Hadi bakayım. Siz ne yapıyorsunuz? Aa, bu hamile galiba. Kavga yok. Pis, pis. Bak tuvaletini yapıyor. <laughs> Bak. Al. Al. Pis, pis. Elini ver. Oo, el de veriyor. Güzel.
Ağaçta maymunlar var. Ay güzel. Ne yapmaya çalışıyor o? Kokonatı mı açmaya çalışıyor? Lan onu insanlar zor açıyor. Gel. Al. Oo. Ya hırsızlık yapma. Al. Hı. Hırsızlık yapma. Bırak orayı. Al. Hı. Tamam. Şşt. Git buradan. Hırsız. Döverim seni. <laughs> Hop. Bak. <laughs> Geliyor. Nereye geliyorsun? Çekirdek yemeye mi geliyorsun? Al. Oha, üstüme tırmandı ya bunlar. Aa. Aa. Aa, iki tane. Dostum. Al. Al al. Bunlar çok kavga ediyor ya. Daha yolun başındayız, ilerleyemedik. E tabi maymunlar çok eğlenceli. Acelemiz yok zaten. Burası muhteşem ya. Ya o kadar güzel, otantik bir merdiven tahtadan ve sağ tarafımız sahil, sol tarafımız böyle dağlar. Biraz geniş olsaymış iyiymiş.
Bože, kakav je ono debil.
Yeah, yeah. I mean,
They recognize everything.
right. I do. It's just they're very tight because I'm not.
Gel gel. Ya geliyor. Ben oraya gelemiyorum, sen gel. Hı.
Yeah,
Ya, ta- çekirdeğin tadını alınca gel. Bak çekirdeğin tadını alınca nasıl geliyor? Hı?
Aa, burada da yokuş var. Yokuş çıkarken ayağım ağrıyor ya. Dün iki yüz yetmiş basamak çıktık. iki yüz yetmiş basamak indik. O yüzden ayak baldırlarım ağrıyor. Oha. Oha yani. Bir de geri dönmemiz lazım. Çünkü bisikletimizi aşağı park ettik. Oh. Sanırım fazla kalmadı. Yani sanırım tahminim bir yedi yüz metre falan. Güzel. İyi ki fazla uzun değil. Bir de bunun geri dönüşü var. Tabi aşağısı nasıl onu merak ediyorum. Çok güzele benziyor. Tahmin ettiğim gibi.
Ya var ya şu kayalar bir zelzelede bir yıkılsın var ya. Hepsi ölür yani. Hatta buradayken ben biraz uzakken bile bana bile gelir yani. Ya bu oteller tehlikeli değil mi ya? Şurada yol var mı acaba? Evet. Orada yol yok. Evet, yol yok. Sona geldik bu. Ay. Şuraya biraz daha yaklaşmak istedim. Fakat burada <laughs> bu şişme şeylerin üstünde yürüyoruz. Hareket ediyor bunlar. Başımız dönüyor. Ay, gerçekten burada yüzmeyi çok isterdim de. Aslında birçok yerde yüzmeyi isterdim. Fakat hiç kısmet olmadı. Hep kamerayla çekim yapıyoruz. Şortumuz yok. Var gerçi de yanımıza almıyoruz. Ha. Başım döndü. Şimdi şurada yüzenler var. Burada adaların etrafını botla tur, tur yapanlar var.
Şu, şu gördüğünüz ada mıdır nedir işte, o çok hoşuma gitti. Onun üzerinde bir tane evim olmasını isterdim. Gerçekten. Özel, küçük bir evim olmasını isterdim. Neyse. Geri dönelim. Şimdi başa geldik. Gezdik, dolaştık. Yoruldum. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın dostlarım. Aa, burada maymun kalmamış mı? Aa, herhalde maymunlar doydu ve gittiler. Hoşça kalın.